Arkadaşlar merhabalar. Vergi mevzuatı ve uygulaması dersinde 2024'te 3. dönem sınava hazırlık için arkadaşlar gelir vergisi kanunda ticari kazançla ilgili ne yapacağız? Soru çözeceğiz. İstanbul'da ikamet eden ve bilanço esasında defter tutan mükellef D bijuteri alım satımı yapmaktadır. Mükellef D'nin bu faaliyetinden dolayı 2023 yılında 1 milyon lira ticari kazanç elde etmiştir. Arkadaşlar 1 milyon lira ticari kazancı geliyoruz beyannameye arkadaşlar yazıyoruz. Mükellef 2023 takvim yılında 100 bin lira Bağkur primi ödemiştir. Bağkur arkadaşlar indirecek giderler arasında var mı? Yok. Bağkur indirilmeyecek giderler arasında var mı? Yok. O zaman biz ne yapıyoruz? Bağkur arkadaşlar defterde düşmüyoruz. Defterde kullanmıyoruz. Kanun diyor ki şahıs işletmesi olacaksan mecbur Bağkurlu olmak zorundaysın. Evet, ben defterde düşemiyorum. Bir yerde düşmem lazım. Bunu ne yapıyoruz? Geliyoruz. Beyanname üzerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Düşüyoruz. Ve düştüm. 150 bin lira geçici vergi ödemiştir. Geçici vergi arkadaşlar sakın ha burada düşmüyoruz. Kuralımız ne? Vergi vergiden düşülür. Burada arkadaşlar düşersek soru yazık olur. Soru yanlış olur. Geleceğiz önce bir vergi hesaplayacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Geçici vergiye düşeceğiz. Mükellef ayrıca eşi adına 138 bin lira şahıs sigorta primi ödemiştir. Arkadaşlar şahıs sigorta primini arkadaşlar biz ne yapamayız? Bunu hemen düşme şansımız yok. Kanun koyucu bunun için kıstaslar koymuş arkadaşlar. Kanun koyucu diyor ki siz diyor şahıs sigortası ödemeniz için diyor ilk önce ödediğiniz rakam bakacaksınız diyor. Ödediğimiz rakam belli 138 bin lira. Arkadaşlar yıllık asgari ücret rakamına bakacağız. Bunu arkadaşlar ezbere bilmemiz lazım. 2023 yılının asgari ücret rakamı 140.535 lira. Bunu bakarak bakacağız. Ödediğimiz rakam bakacağız. Bir de arkadaşlar kazancı %15'ini hesaplayacağız. Ona bakacağız. Bu üç rakama bakacağız. 3 rakamdan hangisi küçükse onu arkadaşlar ne yapacağız? Kullanacağız. Bu rakam belli. Ödediğimiz rakam da belli. Kazancı %15'ini arkadaşlar hesaplamamız lazım. Kazancı %15'ini arkadaşlar hesaplıyoruz. 135 bin lira. 135 bin lira arkadaşlar bakıyoruz. Yıllık asgari ücret rakamına bakıyoruz. Bir de ödediğimiz rakama bakıyoruz. Hangisi küçük? %15 hesaplamış olduğumuz rakam küçük. Arkadaşlar küçük olan ne yapıyoruz? Kazançtan düşüyoruz. Düştüğümüz zaman matrah ne kalmış oluyor? 765 bin lira. 765 bin lira kazanç birinci dilime girmez, ikinci dilime girmez, üçüncü dilime girmez, dördüncü dilime giriyor arkadaşlar. Dördüncü dilim diyor ki 370 bin liraya kadar kazanç için diyor 85.900 diyor vergi olduğunu ben hesapladım. O zaman 85.900 arkadaşlar geldik buraya yapıştırdık küt diye. Fazlasını diyor sen hesapla. Fazlası demek 370 bin lira ile 370 bin lira ile 765 bin lira arasında farkı bulacağız. 760 bin lira arasında farkı bulacağız. Dördüncü dilime ait olduğumuz için %35'te ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız ve hesaplanan vergi 224.150. Biz geçen sene geçici vergi ödemiştik 150 bin lira. Onu düşüyoruz arkadaşlar. Ödeyecek olduğumuz gelir vergisi 74.150 lira olmuş oluyor. Sınavımız arkadaşlar başarılar dilerim. İyi çalışmalar.